Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi Galatasaray'dan haberlere bakalım. Ee, şöyle başlıklarda neler var? Özellikle e, yeni teknik direktör kim olacak? Şu anda kafalardaki ilk soru Galatasaray'a ilişkin Galatasaraylı taraftarların cevaplanmasını beklediği ilk soru da bu. Ee, tabii adaylar var. Özellikle Marco Rose ismi çok fazla konuşulmaya başlandı yabancılarda. Yerlerde de zaten Okan Buruk ismi ilk sırada. Tek şartı var başlığını atmış gazete. Alman Hoca ile yapılan görüşmenin detayları sızdı. Fotomaç gazetesinde Cenk Ergün'le masaya oturan teknik direktör Marco Rose'un projesini gerçekleştirebilmek için en az üç yıllık sözleşme e, imzalamak istediğini talep etmiş yönetime. Galatasaray'ın kadrosunda iyi oyuncular da olduğunu belirten Rose, gerekli çalışmalar yapılırsa şampiyonluk zor ama imkansız değil dedi. Alman hocayla bu hafta içinde bir kez daha görüşülmesi ve anlaşma sağlanması bekleniyor. Ee, ama diğer taraftan da Hagi'den bir mesaj var. Can atıyorum şeklinde Galatasaray'ın başına geçmekle alakalı olarak bu mesajı vermiş. Ee, Buruk ve e, yine Okan Buruk, Nuri Şahin gelmeye hazır başlığını kullanmış gazete. Galatasaray'ı çalıştırmak için hazırım diyen Buruk boş sözleşmeye bile imza atmaya hazır. Diğer taraftan da Nuri Şahin aynı şekilde e, ama e, Antalya e, ekibi de e, Şahin'i bırakmayı düşünmüyor. Bu zaten ifade edilmişti başkan tarafından. Yalnız e, Nuri Şahin de Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor bir taraftan. Sözleşmesinde de serbest kalma bedelinin bir buçuk milyon avro olduğunu söyleyelim Nuri Şahin için. Özbek'ten Pato hediyesi bir diğer iddia. Galatasaray'da transfer harekatı başlıyor. Şampiyonluk için kesenin ağzı açılacak. Gomis'i göndermeyi düşünen sarı kırmızılı ekibin Pato ile görüşmelere başladı ve imzaların her an atılabileceği iddia edildi. Yine bir başka gazetede de kulübün veliahtı Aslan'ın ilacı şeklinde bir haber paylaşmış. Sabah spor sayfasında Galatasaray'daki teknik adam kim olacak sorusuna bu cevap verilmiş ve yönetim teknik adam görüşmelerini sürdürürken Alman çalıştırıcı hırslı ve mücadeleci yapısının yanı sıra hücum odaklı planlarıyla tam aranan isim şeklinde Suat Umurhan'ın analizi. Özellikle Salzburg döneminde dört dört iki ile hegemonya kuran Rose neredeyse saçından tırnağına kadar oyuncularına hakimiyeti ve yönlendirmesiyle e, biliniyor ve e, futbolcularına tek bir sistemi e, adapte edeceğini ifade ediyor analizde. Aynı şekilde Süper Lig'de tek ön liberolu Rose planları açısından aslında tam da yeri olduğunu ifade ediyor. Her iki bekini de oyuna dahil etmesi ve gerek genişlik gerekse de alan daraltmada önemli roller veren Alman çalıştırıcı ayrıca sürekli hücumu düşünüp bunu da takımın genlerine işleten bir isim demiş. Bakalım Galatasaray'da takımın başına kim geçecek?
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Jürgen Klopp'un veliahtı Galatasaray'ın ilacı. Galatasaray'da herkesin aklındaki en büyük soru işareti yeni teknik direktörün kim olacağı sorusu. Yönetim yabancı hocalar üzerinde dururken öne çıkan isim ise Marco Rose. Borussia Dortmund'da geçen sezon ikinci sırada kalan ve takımıyla anlaşarak yollarını ayıran kırk beş yaşındaki çalıştırıcı Galatasaray için ise biçilmiş kaftan. Dortmund'da yıllık kazancının yedi milyon euro bulmasını bir kenara bırakırsak Rose ile birlikte sarı kırmızılar bambaşka bir takım durumuna gelebilir. Özellikle Salzburg döneminde dört dört iki ile hegemonya kuran Rose neredeyse saçından tırnağına kadar oyuncularına hakimiyeti ve yönlendirmesiyle biliniyor. Avusturya'da tek ön libero tercihini Almanya'da ikiye çıkarsa da Süper Lig tek ön liberolu Rose planları açısından tam da yeri. Her iki bekini de oyuna dahil etmesi ve gerek genişlik gerekse de alan daraltmada önemli roller veren Alman çalıştırıcı ayrıca sürekli hücumu düşünüp bunu da takımının genlerine işleten bir isim. Yeni nesil teknik adamlar arasında gençlerle belki de en iyi uyumu yakalayan isim olarak göze çarpıyor. Klopp'un veliahtı olarak gösterilen Rose'nin mücadeleci ve hırslı yapısı da oyuncularını ona bağlayan en önemli etkenlerden birisi. Galatasaray'ın da ilk gözdesi Kaan Ayhan. Galatasaray'ın yeni başkanı Dursun Özbek seçimi kazandıktan hemen sonra vakit geçirmeden transfer çalışmalarına başladı. Futbol yapılanmasının başına Cenk Ergün'ü getiren Özbek, yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ilk isim Kaan Ayhan oldu. İlk on birde en az üç yerli oynatma kuralının yanı sıra Kaan'ın defansın her bölgesinde ve ön libero'da görev yapabilen çok yönlü bir futbolcu olması bu tercihte önemli etken oldu. Cenk Ergün milli futbolcunun menajeri ve kulübü Sassuolo ile görüşerek transfer koşullarını öğrendi. Galatasaray, İtalyan kulübü ile otuz Haziran iki bin yirmi dörde dek sözleşmesi bulunan Kaan'ı bonservisiyle satın almayı planlıyor. Sarı Kırmızılar daha önce de talip oldukları yirmi yedi yaşındaki oyuncu için önümüzdeki günlerde Sassuolo ile pazarlık masasına oturacak. Üst seviye değerli futbolcu rotasyonu dar olması nedeniyle transferin gözleri arasında yer alan Kaan Ayhan'la Trabzonspor'da ilgileniyor. Galatasaray'ın orta sahası da Benfica'dan. Geçen sezon zayıf karnı orta saha olan Galatasaray, Gedson Fernandes'i Beşiktaş'a kaptırırken kiralık gelen Assunção ve Pulgar'dan beklediği verimi alamamıştı. altı numara takviyesi yapmak zorunda olan Sarı Kırmızı Kulüp'te yeni yönetime Florentino Luis teklif edildi. Ancak bu teklif eski yönetimden geldi. Burak Elmas ve ekibi geçen sezon Getafe'de kiralık oynayan, bonservisi ise Benfica'da olan yirmi iki yaşındaki ön libero'da gelinen aşamayı Dursun Özbek başkanlığındaki yeni yönetime aktardı. Sarı Kırmızılı Kulüp Benfica ile masaya oturduğu anda Florentino transferinde mutlu sona ulaşacak.
Galatasaray'dan da Onur Bulut hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sıcak bir gelişme yaşandı. Omar El Abdullah ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, Kayserispor'da iyi bir çıkış yakalayan Onur Bulut'u gündemine aldı. Milliyet Gazetesi'nden Nevzat Dindar, sarı kırmızılı takımın sağ bek hamlesini açıkladı. Kayserispor'da dikkat çeken bir performans sergileyen Onur Bulut, Aslan'ın takibine girdi. Galatasaray, mali şartlar uygun olursa transferi düşünüyor. Galatasaray'da da Omar El Abdullah gelişmesi. Galatasaray'da uzun bir sakatlığın ardından formasına kavuşan Omar El Abdullah için yeni bir iddia geldi. Bir yıllık tedavi süresi sonrası Galatasaray'da formasına kavuşan ve bu sezon eski formuna dönmesi beklenen Omar El Abdullah hakkında transfer iddiaları ile ilgili olarak Galatasaray'a bir borcum var, hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum demişti. Ancak Norveç basını geçtiğimiz günlerde milli takım kampını ziyaret eden tecrübeli futbolcunun burada ülkesine dönebileceği yönünde bazı sinyaller verdiğini öne sürdü. Sarı Kırmızılı kulüp ise Omar'a menajeri vasıtasıyla ya da başka bir yolla herhangi bir transfer teklifi gelmediği bilgisini verdi.
Galatasaray'dan Fatih Karagümrük'e transfer. İstanbul ekibinden yapılan açıklamada, geçen sezon Galatasaray U on dokuz takımı ile Gelişim Ligi'nde şampiyonluk yaşayan Emir Tintiş ile sözleşme imzalandığı belirtildi. Öte yandan genç futbolcu da Fatih Karagümrük'e imza atmasının ardından bir açıklama yaptı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Emir Tintiş, sevgili Galatasaraylılar, yıllardır formasını terleterek ilk günden beri kendimi geliştirmeye adadığım takımımızda U on dokuz takımına kadar yükseldim. Kendi yaş kategorimde hem milli takımda hem de kulübümüzde hep daha iyi bir performans göstermeye çalıştım. Şimdi sonunu hiç böyle tahmin etmediğim bir ayrılık yaşıyorum. Tek isteğim olan profesyonel kontrat talebim uzun zamandır kulübüm tarafından cevapsız bırakıldı ve herhangi bir resmi teklif tarafıma iletilmedi. Kariyerimi de düşünmek zorunda olduğum için şimdi kalbim buruk bir şekilde sizlere veda ediyorum. Gelişimimde ve bugünlere gelmemde üzerimde emekleri bulunan hocalarıma, takım arkadaşlarıma ve kulüp personeline çok teşekkür ederim. Üzerimdeki emeklerinizi asla unutamam. Benim için kalbimde yeriniz her zaman çok farklı olacak. Hoşça kalın. İfadelerini yazdı.